Bir kentin sorunlarını masaya yatırdığınızda ve bunların çözümlerini akılla ve bilimle yaptığınızda kentin kaderi değişiyor. O kentin iklimi değişiyor, havası değişiyor. Çok samimiyetle söylüyorum. Enerjisi değişiyor. 2014 yılında Beylikdüzü'ndeki değişim ve dönüşüm başladı. Sayın İmamoğlu'yla birlikte başlayan bir değişim, dönüşüm süreci yaşadı kent. Ben de kendisiyle çalışmış olmanın onurunu yaşıyorum. Müze kavramını bu kentin içerisine yerleştirmemiz lazım. Yakın tarihimizi bilmemiz lazım. Her şeyden önce eğitim tarihini bu toplumun bilmesi lazım ki geleceğe yön verebilelim.
Öğretmenlerimize bir moral olsun, hediyemiz olsun dedi.
Evet. Ya binalar yapmak, eğitim merkezleri yapmak, kreş yapmak, okul yapmak çok kolay. Öğretmen olmayınca sadece binaya dönüşüyor.